<laughs> Korkuttun mu? Aslında korkmakta haklısın. Wuwang Dağı'na gecenin bu saatinde kim gelir ki? Burası sandığın kadar güvenli değil. Benimle gel. Ben Huta. Wansheng cenaze evinin müdürüyüm. Karşıya geçmene yardım edeceğim. Hay ya. Tepeye geçmene yahu. Ahirete değil. Hı? Kelebekler neden mi bize rehberlik ediyor? Çünkü büyüdüklerinde peri olmak istiyorlar. <laughs> Gerçi Bay Yürüyen Ansiklopedi Jong diye sorarsan daha farklı bir yanıt olacağına eminim. Pekala, buradan itibaren güvendesin. Bir dahaki sefere tehlikeli yerlerde gezme. Ama ille de gezeceğim diyorsan bana göre hava hoş. Ne de olsa maceracılar bizim özel müşterilerimiz. Size özel kuponlarımız bile var. Aha, macera partnerim var mı? Bu aralar indirimlerimiz var. İkinci müşteri yarı fiyatına.